Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere şapkamın ikinci bölümünü öreceğim. Birinci bölümünü birinci videoda örmüştüm. Şu anda ikinci bölümünü öreceğim. Şimdi artık ikinci aşamaya geçtik. Bu aşamaya geçtim. İki zincir çektim. Bunu zaten birinci videoda bu sırayı ters tarafta örmüştüm arkadaşlar. 2 zincir çekmiştim. 2, 3, 4 zincir çektim. Düz tarafa dönüyorum. Düz tarafta aynı yerde bir tane trabzan örüyorum. Tam yanında bir zincir çekiyorum. Bir tane bırakıyorum. Bir tane trabzan örüyorum. Bir zincir çektim. Bir tane bıraktım. İkinciye batırıyorum. Bir zincir çektim. Birinci bırakıyorum. İkinciye batırarak trabzan örüyorum. Bu hariç bunu saymadan 1, 2, 3, 4 tane öreceğiz bu şekilde. 4 tane oldu. 1, 2, 3, 4. Yine zincir çektim. Bir tane bıraktım. Bu sefer aynı yerde iki defa öreceğim. Yine zincir çekeceğim. Sonra öreceğim. Burada ikili var. Burada ikili var. Ortada 4 tane zincir çekiyorum. Bir tane bırakıyorum. İkinciye batırarak trabzan örüyorum. Bir zincir çektim. Bir tane bıraktım. Bir zincir çektim. Bir tane bıraktım. İkinciye batırdım. 1, 2, 3, 4, dördüncü ördüm. Zincir çektim. Beşinci ördüm. Yine zincir çektim. Bunu aynı yere yine batırdım.
Bir zincir çekiyorum, bir tane bırakıyorum, diğerine batırıyorum. Bu sıramı bu şekilde bitireceğim. Ortasında aralarında 4 tane tekli trabzan öreceğim. Bir tane de ikili trabzan örüyorum. Sıra sonuna kadar öreceğim. Tekrar döneceğim. Sıra sonuna kadar ördüm. Ortasında 4 tane ikili trabzan ördüm ve bir tane de 5. de ikili ördüm arkadaşlar. Aynı yerde iki defa batırdım. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Kaydırma tekniğiyle sıramı birleştireceğim birbirine. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şimdi bu sefer başlarına batıracağım arkadaşlar. Böyle ortaya batırmıyoruz. Başlara batıracağım. Artırma falan yapmadan hepsini bir zincir çekiyoruz. Trabzanın başına batırarak örüyoruz. İkili trabzan örüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Başını batırarak örüyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bu ikili trabzan vardı. İki tane kaldı. İkili trabzanın yanına geleceğim. Burada öndeki deseni kuracağız. Şimdi zincir çekmeden hem ortasında bir tane öreceğiz, hem de trabzanın başında. Bu şekilde 14 tane öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ördüm.
Evet arkadaşlar, ben burada 14 tane öreceğim dedim. Ben orada şaşırdım arkadaşlar. 14 tane trabzanın içi ve başını dolduracaktık. Bu şekilde sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bu ikili trabzanda burada aynı yere ikili ördük. Bu tarafta da aynı yere ikili. Ortada da bir tane var. Bu şekilde 3 tane ikili, 2 tane de dörtlü olarak öreceğiz arkadaşlar. Toplam trabzan sayımda 27 tane oldu. Tekrar zincir çekeceğim. Kalan ilmeklerimi zincir çekerek trabzanın başını batırarak öreceğim. İkili trabzan olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Bu tarafa geldim arkadaşlar. Sık ördüm trabzanın yanına geldim. Başına batırıyorum, bir tane örüyorum arkadaşlar. Burada 27 taneydi. Şu an 25 tane düşüreceğiz. Yine bir zincir çektim. Ortada bir tane bırakıyorum. Diğerini örüyorum. Burada hepsini ortada zincir çekmeden trabzan öreceğim. 25 ilmeğimi. Bunu her sıra her sıra birer ilmek kesmiş gibi yapacağız arkadaşlar. Zincire dönüştüreceğiz sık trabzanı. Her sıra her sıra, bu sıra 25 ilmeğe düşürdüm. Diğer sırada 23'e düşüreceğim. Pardon, zincir çektim. Evet arkadaşlar, bu tarafta da iki tane kaldı. Bir zincir çekiyorum. Ortada bir tane bırakıyorum. Son trabzanın başına batırıyorum ve kalan ilmeklerimi hepsini bir zincir çekerek sıra sonuna kadar öreceğim. Her sıra her sıra bu işlemi yapacağız. Yine sık ördüm, trabzanın yanına geldim. Birinci trabzanın başına batırdım. Zaten burada bir ilmek kesmiştim. Yine bir ilmek keseceğim. Bir zincir çektim. Bir trabzan bırakıyorum. İkinci trabzana batırıyorum.
Bu işlemi yapacağız son 4 trabzan kalana kadar. İki tarafta da her sırada birer trabzan zincire dönüştüreceğiz. Zincir çekeceğiz. Ortada bir trabzan bırakacağız. İkinciye geçeceğiz. Ben burada şaşırıyorum. Sürekli ortada zincir çekiyorum. Bu sefer 3, 6, 9, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane ördüm. Yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Bu şapkamızın önü olacak. Bu arada burayı da kameramın lambası kesmişti. Sayacaktım. Unuttum arkadaşlar. Ortada göreceksiniz. Karanlık oldu. Burada sıra başında. Bu benim sıramın sonudur burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 trabzan örmüştüm. Bu öndeki modeli kurmuştum arkadaşlar. Bunu unuttum. Umarım burada siz de ilk önce videoyu, genelde ben videoların başında da söylüyorum arkadaşlar. Ben tüm videoları ilk önce izliyorum sonuna kadar bir sefer, sonra bakarak örüyorum. İki tane kaldı. Bir zincir çekiyorum. Ortada bir trabzan bıraktım. İkinciye batırdım. Yine bir ilmek eksilttim burada. Bu işlemi her sıra her sıra yapacağım arkadaşlar. Zaten artma kesme buralarda yoktur. Buralar sonuna kadar bu şekilde örülecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra oluyor. 7. sıramızda 4 tane trabzan kalıyor. Artık bitiriyoruz arkadaşlar. 4 trabzan kalana kadar öreceğim. Tekrar döneceğim inşallah.
Modelimi her sıra bir ilmek zincir tarafına kaydırdım. Bu sık olan zincirsiz taraf geldi. Son 3 ilmek kaldı. 3 ilmekten sonra bir sıra daha üstünde ördüm. Bir sıra normal bir zincir ortada çektim. Bir trabzan ördüm. Şimdi artık etrafındaki fırfıra geçeceğiz. Tekrar ters tarafta. Şu an sıramın sonundayım. 1 2 ilmek çekiyorum. Ters tarafa döndürdüm. Her bir zincire bir zincir çekmiştim zaten ortasında. Her bir zincire iki defa sık iğne öreceğim. Her bir boşluğa iki defa sık iğne örüyorum. 1 2 1 zincir çekmeden 2 1 2 1 2 sıramı bu şekilde bitireceğim. Tekrar döneceğim. Sıra sonuna kadar ördüm. Çektiğim zincirin başına batırarak kaydırıyorum. 1 2 zincir çektim. Tekrar düz tarafa döndüm. Aynı yerde ördüm bir trabzan. 1 2 3 4 5 trabzan ördüm. 5 tekli ördüm. Bir tane çiftli öreceğim. 1 2 aynı yere iki defa örüyorum. 1 2 3 4 5 5 tane ördüm. Aynı yere bir defa yine batırdım. 1 2 3 4 5 5 tane ördüm. Tekli ördüm. Bir tane çiftli öreceğim. Bu sıramı da sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğim. 5 tane tekli, bir tane çiftli. 1 2 3 4 5.
5 tane tekli, bir tane çiftli olarak ördüm. Şimdi arkadaşlar bu sırayı sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğim. Bundan sonra 1, 2, 3 sıra normal artma yapmadan öreceğiz. Bu sırayı 5 tane tekli, bir çiftli öreceğiz. 1, 2, 3 sıra normal düz öreceğiz. Herhangi ikili trabzan öreceğiz. Herhangi artma yapmayacağız. Bu son sırada tekrar döneceğim. 1, 2, 3 sıra ördüm. Bu artmadan sonra arkadaşlar toplam 4 sıradır. 4 sıra trabzan örüyoruz. Eğer biraz daha uzun isterseniz 2 sıra daha örebilirsiniz. Şapkanın etrafını fazla isterseniz bu da aynı şekilde 1, 2, 3, 4. Son sırayı da sık iğne ile aynı. Burada nasıl hem burada hem burada ters tarafta ördüm. Yine sık iğneyi ters tarafta öreceğim. Şapkayı bitireceğim. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı yere de sık iğne ile batırıyorum. Sırasını sonuna kadar bu sıramı bu şekilde sık iğne öreceğim. Ama ters tarafta olsun. Ters tarafta olursa şapkanın etrafı daha güzel duruyor. Sıra sonuna kadar ördüm, bitirdim ters tarafta. Bu şekilde şapkam artık bitti. İsterseniz tekrar söylediğim gibi, biraz önce söylediğim gibi isterseniz iki sıra fazla örün. Ben bunu denedim. Gayet güzel. Yetişkinler için bu idealdir arkadaşlar. Eğer isterseniz yorumlarda yazın. Bunun küçük versiyonu da 3-4 yaş, 8-9 yaşta örebilirim arkadaşlar. Bu şekilde şapkam. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.